Değerli Nil TV izleyicileri, 28 Kasım 2025 saat 14.07 bir Avukat Bilgin Yeşilboğaz ile Fikrimce programında yine sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki konumuz hepinizin malumu Öğretmenler Haftası'ndayız. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutladık. Bu hafta boyunca da çeşitli etkinliklerle eğitimin sorunlarını, eğitimcilerin sorunlarını ve bu alanın ülkemizin geleceği açısından ne kadar önemli olduğunu vurgulayan birçok program, birçok etkinlikle beraber gündemde tutmaya çalıştık. Bugün de Cuma günü çok değerli 3 tane konuğumuz var. Eğitimin ve eğitimcilerin temsilcisi olan 3 sendika temsilcimiz burada. Öncelikle Eğitim İş Mersin Şube Başkanı Yakup Tekin konuğumuz. Yakup Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eğitim Sen Yürütme Kurulu üyesi Mali Sekreter Saffet Ayıcı. Saffet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası Mersin temsilcisi Nebil Birtek. Nebil Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Evet, eğitim çağımızın en büyük sorunlardan bir tanesi. Ülkemiz Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte eğitim birliğine geçmesinden sonra, Latin harfi alfabesinin değişmesinden sonra sürekli bir eğitimle mücadele içindeydik. Aslında eğitimin nirvana'ya çıktığı ve ülkemizin geleceğini kurtarabilecek en önemli projelerden bir tanesi olan köy enstitülerinin kurulmasıyla birlikte gerçekten eğitimde bir seferberlik başladı. Eğitimde gerçekten çağdaş bir program başlatıldı. Ama tabii bu birçok kesim tarafından kesintiye uğratıldı ve sonra da ortadan kaldırıldı. Şimdi 24 Kasım neden Öğretmenler Günü diye düşünülüyor tabii. Öğretmenler Günü'nü bu tarihte esas almalarının nedenlerinden bir tanesi tabii 12 Eylül sonrası Kenan Evren yönetiminin çıkardığı bir uygulama bu. Aslında farklı bir günde kutlanıyor. Bu tarihi nereden bulmuşlar? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün 24 Kasım 1923 tarihinde Millet Mekteplerine baş öğretmen olarak atandığı tarihi esas alarak bu tarihi 1981 yılından itibaren 12 Eylül sonrası Atatürk'ün doğumunun 100. yılında Öğretmenler Günü olarak kutlamaya başlamışlar. Şu anda da yine aynı şekilde kutlanıyor. Evet, eğitimimizin birçok sorunu var dedik. Atatürk'ün öğretmenlerle ilgili sözleri var. Öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Öğretmen bir kandildir. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir. Öğretmenler hiçbir zaman unutmayınız ki Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür nesiller ister. Ancak ülkemizde maalesef her gelen iktidar kendine göre bir eğitim sistemi belirlemeye çalışmış. Daha önce biz televizyon programlarımızda da bu konuyu masaya yatırdık. Değerli başkanlarım, değerli eğitimcilerimizin temsilcileri, siz de bu olayı yakinen yaşıyorsunuz. Ancak bu son 20 küsür yıl içerisinde bu kadar çok bakanın değiştiği, müfredatın değiştiği, kitapların değiştiği, eğitim, öğretimin her şeyin alt üst edildiği, dene olmadı yeniden yap, başkasını yap diye uygulandığı başka bir dönem görmedik.
Benim iki çocuğum yani ikişer üçer yıl arayla arka arkaya okudular. Birbirlerinin kitaplarını kullanabilirlerdi. Şimdi arka arkaya gelen bir ailenin iki çocuğu bile aynı kitapları kullanamıyor. Aynı müfredatla eğitim göremiyorlar. Böyle bir garabetin içerisindeyiz. Eğitimden ne bekliyorlar? Bizim şu andaki eğitimimiz Avrupa çağdaş eğitimler düzeyinde mi? Ülkede ne görüyorsunuz eğitimleri? Eğitimcilerin sorununa geleceğim. Önce açıkçası eğitimcilerimizin çok ciddi problemleri var. Atanamayan öğretmenlerimizin sorunu var. Özel sektör öğretmenlerimizin ayrı bir sorunu var. Bunlar her biri ayrı bir başlık. Ama programımızın el verdiği sürece ben çok konuşmayacağım. Konuklarımızı konuşturacağım. Bunları masaya yatıracağız. Önce biraz kısaca eğitimdeki sorunlarımızdan bahsedelim istiyorum. Eğitimin sorunları ve bunlara ilişkin çözüm önerilerini değerli başkanlarımızla görüşeceğiz ve arkasından eğitimcilerimizin, öğretmenlerimizin sorunlarını masaya yatıracağız. Evet hocam, şimdi size de aynı soruyu soruyorum ama biz neden bilimsel eğitimden uzaklaşıyoruz? Neden akıldan, mantıktan bu kadar uzaklaşıyoruz? Yani okumuş kesimden nefret mi ediyoruz? Yani bir rektör çıkıyor mesela bir yerde de. Yani bize cahil insanlar, okumamış insanlar gerekiyor diyor.
Oy veriyor.
Bize onlar oy veriyor diyor. Bize onlar gerekli diyor. Yani eğitime neden bu kadar düşmanlar yani? Yani eğitimin sorunları içerisinde de size de böyle bir soru sorayım. Bilimsel eğitimden neden uzaklaşıyoruz? Yakup Hocam'ın kaldığı yerden devam ederseniz.
Önce eğitimin ne olduğunu anlamak gerekiyor. Hani bilimsel tanımı itibariyle istendik, iradi, kabul görür, kabul edilebilir davranış değişikliği adı altında bir tanımlama yapılıyor. Bu bağlamdan hareket edildiğinde Türkiye'de siyasi iktidarlar eğitimi kendilerinin her zaman bir arka bahçesi ve oradan güç devşirme ya da potansiyel bir arka plandan kendi anlayışına, argümanına uygun bireyler yetiştirme alanı olarak görüyorlar. Bu nedenle de eğitim üzerinde sürekli değişimler, oynamalar yapılıyor. 12 Eylül askeri cuntası ile birlikte bu çok daha köklü hale getirildi ve artık eğitim toplumun istekleri, çağın gerekleri üzerinden değil de siyasi iktidarların gereksinimleri üzerinden biçimlendirilmeye başlandı.
Sadece siyasal mı, siyasal iktidarlar mı yoksa sermaye sistemi de buradan bir talepte bulunuyor mu?
Tabii ki.
Onların talepleri karşılanmak amaçlı mı yapılıyor?
Zaten 24 Ocak kararları işte Turgut Özal'ın Devlet Planlama Teşkilatı Başkanı olduğu dönemde işte askeri hükümet iktidardayken başlayan neoliberal politikalar gayri ihtiyari olarak topluma dayatıldı. Yani ciddi bir emek sömürüsü haline getirildi. Mesela asgari ücret gündemden 80'den beri gündemden hiç düşmüyor. Asgari ücret sanki üretilen emeğin karşılığıymış gibi. Oysa ki asgari ücret üretilen emeğin karşılığı değil, asgari yaşanabilecek bir ücret üzerine işçi ve de emekçilerin maaşları ya da gelirleri belirlenmesi gerekirken işte askeri juntanın dayattığı bu ekonomik politikalar eğitime de yansıdı. Zorunlu din dersleri hayatımızın bir yerine girdi. Daha sonra mahkeme kararlarıyla Hristiyan ya da başka inançtan olan öğrencilerin hayatlarından zorunlu din dersleri mahkeme kararlarıyla dayatılarak yıllarca sürdürülen bir mücadele sonucunda çıkarıldı. Ve süreç o kadar hızlı bir şekilde yürütüldü ki sermayenin istediği, düşünmeyen, üretmeyen, sadece elindeki prospektüse, reçeteye bakarak bir takım cihazları kullanabilen bir toplum oluşturulmaya çalışıldı. Ama Cumhuriyet'in aydınlanması, Cumhuriyet'in kuruluş iradesi içerisinde olan laik, bilimsel, demokratik eğitim anlayışı gayri ihtiyari bir kuşak yetiştirmişti. O kuşak eğitimi çok önemsemişti. Bu askeri juntanın dayattığı baskıya bir direnç gösterdi ama zaman içerisinde o kuşak emekli olarak ya da meslekten çekilerek, işte 1402'liklerle ihraç edilerek arındırılmaya çalışıldı. Nitekim AK Parti iktidarı dönemine gelindiğinde yaklaşık olarak 22 yıllık iktidarlar döneminde hatırladığım kadarıyla 25 tane bakan değiştirdiler. Evet. Ve öyle bir sistem ki her gelen bakan bir önceki kendi anlayışındaki bakanın iradesini reddeden bir yerden yola devam etmeye başladı.
Ki devlette devamlılık esastır, yani kamuda devamlılık esastır denir normalde.
Siyasette devamlılık esastıra dönüştü bu artık. Yani velhasılı kelam. Şimdi bakıldığında dolayısıyla biz de toplumun istediği eğitim anlayışı değil, siyasi iktidarın ve siyasi iktidarı besleyen, destekleyen arkadaki sermayedarların ihtiyaçları üzerinden eğitimler biçimlendiriliyor. Mesela MESEM'lerde 17-18 tane genç çocuğumuz öldü. Geçenlerde Anamur'da bir çocuğumuz öldü asansör boşluğuna düşerek. Hiçbir güvencesi yok. Yoksul aile çocukları. MESEM'leri artık ortaokullara kadar indirilmeye başlandı. Üreten, düşünen, soran, sorgulayan bireyler değil, itaat eden, sermayenin gereksinimleri üzerine hareket eden bireyler olsun. Artı bir de şöyle bir talepleri var. Bizi siyaseten, bugün söylediğimizi yarın inkar etsek bile bizi destekleyen bireyler olsun anlayışına doğru eğitim itildi. Bu nedenle bilimsel eğitim kavramından bilinçli olarak kaçınılıyor. Sadece bilimsel eğitimden değil, laik eğitimden de kaçınılıyor. İşte Giresun'da 300 tane imam okullara manevi danışman olarak gönderildi. Atanamamış on binlerce rehberlik ve psikolojik danışman öğretmen varken.
Evet.
Aynı zamanda okullarda çok ciddi anlamda bir ana dil problemi var. Ana dil problemi, ana dili farklı olan kesimlerin okullara adaptasyon süreçlerinde çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Oysa ki akılcı, bilimsel, pedagojik formasyonla biçimlendirilecek bir eğitim sistemi ortaya konmuş olsa Türkiye bugün çok farklı bir konumda olur ve tartıştığımız pek çok ana sorunlar da aslında kendinden demokratikleştiği için çözülür diye değerlendiriyoruz biz sevgili Bilgin Başkanım.
Son dakikalarımız. Eğitim Sen'i merak ediyoruz. Eğitim Sen yıllardır sahalarda ciddi mücadeleler vermiş bir sektörümüz, sendikamız.
Evet, eğitim sen ne diyor?
Hemen bir izni olursa Yakup Başkan'ın bir dili değiştirmek, dönüştürmek isterim. Devlet baba, devlet ana değil, cinsiyet devlete, cinsiyet atfedilmemeli.
Evet.
Biz toplumsal cinsiyet eşitliğini ön plana çıkarmalıyız.
Öyle süre geldiği için. Evet.
Bizim en büyük problemlerimizden birisi öğretmenin öğretmen olarak söz hakkının gasp edilmiş olması, grevli toplu sözleşmeli sendikal hakkın tanınmamış olması. Yani maaşları, yüzdelik dilimleri yüzlerce yıl konuşmaya devam ederiz. Ama biz bir tarafız, biz emek örgütüyüz, sınıf örgütüyüz. Diyoruz ki işveren devlet, işverene karşı bizim de bir silahımız olmalı. Bu silahımızla hakkımızı alacağımız grevli, toplu sözleşmeli gerçek bir sendika yasası. 4688 sendika yasası değil, dernek yasasıdır. Tam tersi sendikaların elini kolunu bağlayan bir argümana, bir kümülatif içi cafcaflı sözlerle doldurulmuş bir dernek yasasına dönüşmüştür. Okullarda bizim en temel sorunlarımızdan bir tanesi de şudur. Özellikle öğrencilerimiz için, siz biraz önce çok güzel söylediniz, kentin varoşları, metropol kentlerde daha yoğun olarak her öğrencimizin ulaşabileceği ücretsiz bir kap sıcak yemek, bir öğün sıcak yemek, içilebilir temiz su. İşte geçenlerde MESKİ'nin çalışmalarından dolayı okullarda sular kesildi. Okullarda felaket bir durum vardı. Çocuklar su içemediler. Bırakın normal hijyen koşullarını sağlamasını. Çünkü çocukların 5 liraya, 3 liraya, 10 liraya alabilecekleri su paraları yok. Ve çocuklar akşama kadar susuz olarak yaşadılar bu kentte. Yani Türkiye'nin en önemli kentlerinden bir tanesini. Bir başka problem, okullarda çok ciddi anlamda bir dayatıcı, zorlayıcı uygulama, proje hazırla, eğitiminin ve niteliğinin ne olduğu önemli değil. Açın bilgisayarı, sisteme projenin adını nokta olarak yazın, girin, yeter ki bir proje girilsin. Van Milli Eğitim Müdürlüğü 1500 proje girmiş, Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü bunu geçmeli diye projenin sadece sayısal değerleri.
Sayısal. Skorlara oynayan bir şeyiz biz, ülkeyiz, evet.
Tebrikler, aynen öyle. Böyle bir saçma bir anlayışla, oysa proje içten gelen araştırmaya, temel kaynaklara, işte o projenin oluşturulacağı uzay evreninin belirlenmesine, çalışmalara ve ekonomik kaynaklara gerektirir.
Bir amaca hizmet etmeli açıkçası.
Bravo. Kütüphaneler kapatıldı, müzik odaları kapatıldı, resim odaları yapıldı, kapatıldı, derslikler yapıldı. 54 kişilik, 60 kişilik sınıflarda ders yapıyoruz. Hatta bazı okullarda Ders yapacak yer olmadığı için koridorlara sıralar konularak taşınabilir tahtalarla ders yapılmaya başlandı. Tabii adı ders değil, zaman geçiriyoruz. Sürenizi çalmamak için hızlandırıyorum ben <laughs> Bilgin Başkan.
Yok, devam edin. Güzel hocam.
Okullarda spor salonu yok. Öğrencilerimizin ama kılık kıyafetlerine karışılıyor bu arada. Spor salonunda olmayan okullarda beden eğitimi dersine çıkan öğrencileri şort giyersin, giyemezsin, dekolten vardı, kolu kısaydı diye müdahaleler var. Bir de bunun üstüne üstlük ÇEDES denilen çok janjanlı bir adla çevreme duyarlıyım, değerlerime saygılıyım adı olan ama sadece mezarlık temizletme, işte bilmem bir takım dini ritüelleri, dini ritüel gibi de değil, çarpıtarak adını vermek istemem bir okulumuzun birisinde askıda simit uygulaması yapılmış, sınıfa simitler getirilmiş, aileler, ekonomik durumu uygun olan aileler simitleri getirmiş, yoksul öğrenciler karşıya dizilmiş, okul müdürü, müdür yardımcıları yoksul öğrencilere simit veriliyor ve fotoğraflanıyor. Yüzleri de kapatılmadan, kaldı ki yüzleri kapatılsa bile böyle bir şey olabilir mi?
Kapatılmadan.
Yani bir simiti çocuğa muhtaç hale getiren sistemi sorgulamak yerine biz burada bataklığı nasıl kurutarız değil, bataklıktaki sivrisinekleri
Evet. Evet.
adlandırması çok kötü. Bunun dışında bizim çok temel bir sorunumuz daha var.
Evet, son olarak bunu alayım hocam.
Son olarak bunu da söyleyeyim. Kariyer basamakları sınavı denilen çok saçma bir şey. Öğretmenler ayrıştırıldı. Yaklaşık olarak 8-9 türde öğretmen var. Aday öğretmen, stajyer öğretmen, ücretli öğretmen, piktesli öğretmen, öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen. Ben 37 yılını tamamlamak üzere 38. hizmet yılına geçecek olan bir öğretmenim. Ben baş öğretmen, ücretim işte 71 bin küsur lira. Uzman öğretmen 65 bin lira civarı alıyor. Göreve yeniye başlayan 9'a 1 öğretmen 55 bin lira civarı alıyor. Ek dersler şunlar bunlar hariç. Artı ek dersler de bir lütuf gibi okul idareleri tarafından sana ek ders vereceğim deniyor. Ek ders veriliyor, diğer öğretmene verilmiyor. Böylece aman sesini kes, ders programın bozulmasın, ulul emre itaatte.
Ayrımcılık da var.
Dolayısıyla bilimsel eğitim kadar bilimsel yönetişim sistemleri de okullarımıza gelmeli. Altını bir kez daha çizmek isterim. Grevli, toplu sözleşmeli sendikal hakkı özel eğitim öğretmenleri için de, kamu öğretmenleri için de en temel haktır. Lütfen anayasaya, siyasetçiler, bizi yönetenler, karar verici mekanizmalar altına imza koydukları uluslararası sözleşmelere riayet etsinler. Bunları uygulasınlar. Biz adalet, hukuk talep ediyoruz. Ücretlerimizi sonra masada oturur taraflar olarak belirleriz.
Tartışırız.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Her üç konuğumuza da, her üç temsilcimize de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Aslında konu çok derinlemesine incelenmeli. Eğitimde yaşanan sorunlar bunlar değil. Karma eğitimden vazgeçilmeye yönelik çabalar var. Eğitimin içi boşaltılıyor. Niteliksiz bir kitle ve gelecek nesiller yaratılmaya çalışıyor. Eğitimin sorunları çok büyük. Bunun yanına eğitimcilerin sorunlarını da ekleyerek tam karmaşık hale getirmeye çalışıyorlar. Sendikalarımız bu konuda mücadelelerini veriyor. Ama sadece bu mücadele onların mücadelesi değil. Bu bir ülke mücadelesi, bu bir gelecek mücadelesi. Tüm halkımızın da bu mücadeleye destek vermesi gerekiyor. Öğrenci velilerinin destek vermesi gerekiyor. Bu nedenle sisteme sahip çıkmaları gerekiyor. Laik, bilimsel, çağdaş eğitimden yana tavır koymaları gerekiyor. Öğretmenlerimizin, sendikalarımızın yanında durmaları gerekiyor. Çünkü geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin, çocuklarımızın yetiştirilmesi çok çok önemli. Çünkü yarın ülkeyi onlar teslim alacaklar, onlar yönetecekler. Çok netameli bir konuyu burada dilimizin döndüğünce dile getirmeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi haftalar diliyoruz. Haftaya başka bir konu ve konuklarla yine huzurlarınızda olacağız. Sağlıkla kalın.